Arkadaşlar, Sayın Kaymakamım sınıfınıza bir hediye getirdi.
Adıyaman'ın Gölbaşı İlçe Kaymakamı Mutlu Köksal, eğitime destek vererek projeksiyon hediyesinde bulundu.
Bunların sınıfında akıllı tahta yok. Biz şu an yeşil sınıftalar. Akıllı tahtanız
Belören İmam Hatip Ortaokulu ziyaretinde İlçe Milli Eğitim Müdürü Ali Şeyh Özdemir ile görevliler eşlik etti.
bundan sonra görsel olarak
Güzel dersler için, güzel bilgiler için inşallah.
Kaymakam Köksal, Belören Çok Programlı Lisesi, Belören İlk Ortaokulu ve Belören İmam Hatip Ortaokulu'nu ziyaret ederek okul hakkında bilgi aldı.
Yansı gerektiği zaman inşallah kullanabilirler.
Bu asıl
Daha sonra öğrencilerle bir süre sohbet eden Kaymakam Köksal, okulda ve evlerde maske, mesafe, temizliğe dikkat etmelerini ve bol bol kitap okumaları tavsiyesinde bulundu.
İyi, süper bakalım. Başarılı bir yıl bekliyoruz inşallah sizden. Tamam mı? Derslerinize iyi çalışın, iyi kitap okuyun. Bu kaybı, bu salgındaki kaybı inşallah telafi edeceğiz hep birlikte. Öğretmenlerimizle, öğrencilerimizle daha çok çalışarak, değil mi hocam? İnşallah. Peki. Hepinize başarılar diliyorum. İyi bir eğitim öğretim yılı olmasını temenni ediyorum. Ailelerinize selam söyleyin. Maske, mesafe ve hijyen kurallarına siz dikkat ettiğiniz gibi anne ve babalarınıza sık sık hatırlatın, onlar da dikkat etsinler, olur mu? Maskemizi takıyoruz, mesafemizi, sosyal mesafemizi koyuyoruz ve hijyene dikkat ediyoruz. Öyle değil mi? Bunu sürekli sık sık arkadaşlarınıza, ailenize, komşunuza, her gördüğünüze hatırlatıyoruz, değil mi? Bu virüs yayılmasın, çoğalmasın diye. Evet, hepinize.
Belören İmam Hatip Ortaokulu'nu ziyaret eden Kaymakam Mutlu Köksal, okul müdürü Yusuf Öntürkler'den okul hakkında bilgi aldı. Okula yapılan onarım çalışmalarını yerinde inceleyerek 2 adet projeksiyon cihazı hediye etti. Ardından Belören Beldesi'nde incelemelerde bulundu.
Yansı gerektiği zaman inşallah kullanabilirler.
Bu asıl
Evet, okulu özlediniz mi çocuklar? Evet, çok güzel. Tüm öğrencilerimiz okulu özlemiş gibi.
Çok özledim.
Değil mi?
Evet.
Evet, öğretmenlerimiz de özledi. Hepimiz özledik okullarımızı açılmasını. Hepimiz evet, şöyle hediyemizi de takdim edelim. Evet, bu projeksiyonlarla inşallah faydalı bilgileri yeni bir teknolojiyle daha hızlı bir şekilde yansıya sunarak öğrencilerimizin bilgisine sunarsınız.
Teşekkür ederiz. İnşallah. İnşallah.
İnşallah faydalı olur eğitime, öğretime hayırlı olur temennisiyle vermiş bulunalım.
Çok teşekkür ederim.
Evet, gençler Maskelerimiz çok önemli değil mi? Maskeyi sürekli takıyoruz. Evet, bu maskeleri takarken mesafemize dikkat ediyor muyuz arkadaşımızla olan? Dikkat ediyoruz değil mi? Evet. Temizliğimize dikkat ediyor muyuz? Hijyenimize. Ellerimizi yıkıyoruz. Ellerimizi yıkamadan elimizi yüzümüze sürmüyoruz. Ve bu kuralları da unutan arkadaşlarımıza, ailemize, komşumuza, tanıdıklarımıza ne yapıyoruz? Hatırlatıyoruz değil mi bu kuralları?